Şimdi fotoğrafa imzamızı da attık. Bakalım şimdi bir de çerçeveli nasıl olacak, çerçevesiz nasıl olacak? Bir de çerçeve ekleyelim bakalım. Image menüsünden e, Image Size ve Canvas Size var. Canvas Size aslında çerçeveyle tamamen ilgili bir şey. Canvas Size'a bastığınız zaman siz burada fotoğrafa ait pikselleri görüyorsunuz bakın. Bunu e, yüzde olarak görebilirsiniz, inç olarak görebilirsiniz, santimetre olarak, milimetre olarak her şekilde görebilirsiniz. Burada biz çerçeve ekleyeceğimiz zaman e, piksel olarak bunu arttırabilirsiniz mesela. E, dört bin üç yüz altmış sekiz yerine mesela dört bin beş yüz yok, e, dört bin üç yüz altmış sekize biraz fazla, dört bin beş yüz altmış sekiz yapacaktım da yüze yüz olmasın, daha büyük olsun. E, beş bin altmış sekiz yapalım mesela. E, boydan da yapalım. E, üç bin dört yüz on iki yapalım mesela. Okey dedik. Bakın etrafına gri bir çerçeve geldi. Neden gri bir çerçeve geldi? Onu da sebebini hemen göstereyim. Canvas size dediğimiz zaman burada çünkü gri seçtik. Gray seçtik. Biz onu gelin beyaz seçelim. Ve bunu e, yedi yüz arttıralım. Yani beş bin altmış sekiz yapalım. Bunu da yedi yüz arttıralım o zaman. E, otuz altı on iki olacak. Okey dedik. Her yerden eşit şekilde üç yüz elli, üç yüz elli, üç yüz elli büyütülmüş bir çerçevemiz olmuş oldu burada. Eğer çerçeveyi küçültmek isterseniz, büyütmek isterseniz artık fotoğrafımız bu olduğu için crop tool'la istediğiniz gibi küçültüp büyütebilirsiniz. Mesela şöyle bir şey yapabilirsiniz atıyorum. Hani daha ince bir şey isterseniz diye diyorum. Onu ayarlamak lazım tabii. Okey dedik diyelim ki. Çerçeveli bu fotoğraf hoş oldu gibi sanki. Ama çerçevenin rengini değiştirmek isteyebilirsiniz. Herhangi bir şey yapmak isteyebilirsiniz. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. Yani baştan çerçeve de ekleyebilirsiniz veya yine seçim aracını kullanırsınız. Ee, işte fotoğrafınızı seçersiniz diyelim ki. Düzgün bir seçim olduğunu düşünün yine. E, fotoğrafını seçtikten sonra inverse dersiniz. Tamamen çerçeveyi seçmiş olursunuz. Ve gelip bunu boyayabilirsiniz. Mesela siyahla boyadığınızı düşünün. Tabii e, bu layer'da olmaz. Bu layer'da da olmaz. E, bu layer'da olur. Eğer siyah isterseniz bu şekilde, e, beyaz isterseniz de bu şekilde bir çerçeveniz olmuş oluyor. İkisi de fena olmadı aslında. Hatta siyah belki biraz daha fazla güzel gösterdi gibi e, görebilirsiniz. Ben beyazda kalayım şimdilik. Biraz daha belli olsun. Fotoğrafımıza imzayı ekledik. Çerçeveyi ekledik. Ee, isterseniz fotoğrafa da gölge atabilirsiniz. Aynı şekilde sağ tıklayıp gölge yaparak. Ama artık paylaşalım biz bunu. Nasıl paylaşacağız? Ee, File, Save for Web öneriyorum. Eğer internette paylaşacaksanız. Save for Web yaptıktan sonra ilk başlarda anlatmıştım bunu. Buradan dört bin yedi yüz yetmiş sekiz piksel yapmanız çok önemli değil. bin dokuz yüz yirmi yapın eğer Facebook'ta paylaşacaksanız. H D olarak paylaşırsınız. Save deyip bunu istediğiniz yere kaydedebilirsiniz. Daha sonra paylaşırsınız. Ama eğer internet için paylaşmayacaksanız Kendiniz için, yani hard diskinizde vesaire paylaşacaksanız Save As diye paylaşın. Eğer baskı yapacaksanız, baskıda e, yani fotoğrafa baskı alacaksanız önce Image menüsünden Mode'dan bunu C M Y K'ya çevirmenizi öneriyorum. C M Y K çünkü baskı makinelerinin verdiği renk. C M Y K'ya çevirdikten sonra Save As yapabilirsiniz. Save As yaptıktan sonra da e, burada TIFF'i göreceksiniz. TIFF olarak kaydetmek baskı anlamında daha iyi oluyor. O şekilde kaydedebilirsiniz. Biz burada genelde kullanılan internet için kaydedelim. bin dokuz yüz yirmi diyelim. Kalitesi yüz olsun. Falan filan. Sharper daha keskin. Save dediğiniz zaman işte masa üstüne kaydediyor. Save dedik. Artık fotoğrafımız masa üstünde. Güle güle kullanın, güle güle paylaşın.